YusufYusufBinks'ten hepinize merhaba. Ben Esperşim Koç. Bu videomuzda Star Wars Battlefront 2 Heroes vs Villains oynuyoruz. Hemen aşağı inip like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hemen videomuza geçelim. Öncelikle sistemde bazı donanım yükseltmeleri yaptım. Sistemde 16 GB RAM vardı. 32 GB'a geçirdim. Yeni bir kit aldım. 32 GB kit aldım ve sistemi 32 GB RAM'e geçirdim. Artık hem sanal makinede çalışırken hem de The Last of Us gibi oyunu oynamakta çok daha rahat edeceğim. Aynı zamanda mevcut kulaklığımın pedleri koptu ve tekrar sökülemeyen pedli modelde Corsair HS50 Pro'ydu. Onun için abimle iletişime geçtim. Abim kendi Razer Black Shark V2 Special Edition kulaklığını verdi. Şu an o kulaklığı mikrofonla çekiyorum. Aynı zamanda o kulaklığı kullanacağım videoda. Hemen videomuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şu oyunumuza başlıyoruz. Takım gerçekten uçuk bir takıma denk geldik. Gerçekten uçuk bir takıma denk geldik. Yani takımda iki tane max level oyuncu var ve ikisi de çok hayvan gibi uçuk. Karşı takımda çok yüksek oyuncu yok. Bakalım nasıl oynayacağız. Gerçekten merak ediyorum oyunu. Bu arada fark ettiyseniz bu videoda facecam yok çünkü şu gecenin bir vaktini çekiyorum videoyu.
Diplomatic solutions fail. Disintegrate. A heroic first impression.
Bu videoda facecam yok çünkü gecenin vaktini çekiyorum videoyu. Yani ancak hazır olarak gelebildim çünkü bir üniversite toplantısına katıldım.
The pacifists are crushing the competition.
Yani bir üniversiteye girme aşamasındayım. Üniversite derken özel bir üniversiteye girme aşamasındayım. Yazılım üniversitesi. Onun toplantısına katılmadım, bayağı vakit geçti. Bir de kulaklığım yoktu işte, abim kulaklığını getirmesi gerekiyordu. Anca geldi kulaklık. O yüzden bayağı bir geç vakitte çekiyorum bir de. O yüzden facecam kullanamayacağım.
Becoming a stereotype.
Facecam anca geldi.
See? No problem.
Şu anda güzel bir şekilde oynuyoruz arkadaşlar oyunumuzu.
We've got superior forces and a Jedi. What have you
Hayır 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 hayır. Boss da öldü, güzel bizim. Leia bayağı alıyor. Leia orada. He. Hayır hayır hayır.
Öldük maalesef. Darth Vader'ı öldük. Obi-Wan Kenobi'ye geçelim. Birazdan Ahsoka'ya, yani R'ye, Ahsoka'dan alışkanlıktan Ahsoka diyorum. Birazdan R'ye geçeceğim.
You can't win.
Hayır, hayır, hayır.
You find yourself in a delicate situation. Surrender. You will be given no further chance.
Hayır, hayır, hayır.
Safe perimeter.
Shouldn't you be off babysitting Boba Fett?
Güzel, onu da aldık.
See the battle before you, not behind.
50% more terminations until flattery commences.
Not bad target. You are fighting for the wrong side.
Ah be, aldılar. Şimdi R'ye geçeceğim arkadaşlar. R'ye geçelim bakalım. Biraz R olarak oynayalım çünkü.
It's okay.
Onu da aldık. Kolay kolay yenemezsin.
All right, easy. There are a small number of firefights
Evet, şu an devam ediyoruz.
Rey's tossing bodies like rocks. Solo shoots last. A stunning display of marksmanship that will claim more victims every time he describes it.
Evet arkadaşlar, oyunumuzu kazandık güzel bir şekilde.
Şimdi ikinci round'u oynayacağız takım değiştirme sonrasında. Evet arkadaşlar, şu anda ikinci round'umuza başlıyoruz. Yine iyi bir takımla giriyoruz. Yani takımımız yine halen daha çok iyi. Darth Maul'la başladım. Bakalım karşıda hangi silah var? Leia var, evet. Leia var. Bir de şey var. Şey görüyorum. Chewbacca'yı görüyorum.
The only legends walking out of our next contest alive are the maintenance droids cleaning it all up. Cue the very sad music. Evil's off to a murderous start.
Güzel. En baştan güzel başlangıç yaptık.
All hail the Dark Lord of Kill Streaks.
Güzel. 3 kişi gayet güzel gidiyoruz. Ah be, Cable Spin öldük. Ah be, Anakin öldük. Hayır, hayır, hayır. Ah, Rey geldi. Hayır, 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 hayır. Can yok ki bende.
Maalesef yine öldük. Saat arada bir ilerliyor. Bilgisayar saati hani normalde ilerliyor ama bug'da kalıyor. Battlefront 2 açıkken. Başka hiçbir oyunda bu sorunu yaşamadım. Evet. Luke ve Rey'i aynı anda aldım.
I cannot train.
Ne alacağız? Hayır hayır. Hayır ya. Hayır ya. Yine aynısı oldu.
Darth Vader, proving once again no one ends an argument like a Dark Lord of the Sith.
Evet arkadaşlar, ikinci oyunumuzu kazandık ve artık videomuzu bitirebiliriz. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bunun gibi daha fazla video görmeye devam etmek istiyorsanız hemen aşağı inip like atmayı, video paylaşmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni gelecek videodan hemen haberdar olmak istiyorsanız abone olduktan sonra uyarı zilini aktif edin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.